Hepinize selamlar dostlarım. Ben Berk Fallen kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler arkadaşlar 1 level'dan 30 level'a kadar nasıl hızlı bir şekilde yükselirsiniz? Hangi taktiklerle daha hızlı bir şekilde yükselmeyi başarırsınız? Bundan bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz gibi elimin altında bir 30 level hesap var. Bunu tamamıyla kendim oynayarak kendi emeğimle birlikte kastım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu hesabı kasarken XP takviyesi kullandım. Ben sizlere hem XP takviyeli halinden hem de XP takviyesi halinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi elimde de daha 21 günü mevcut. Yani ben bunu kullanmaya başladığımda XP takviyem vardı. Hatta ben bu videoyu 2 gün sonrasını çekiyorum yani 23 günlük bir süresi daha var XP takvimin normal şartlarda yani sizlerde bunu yapacak olursanız 23 günlük bir XP takviyeniz daha olmuş olacak hatta daha da fazlası olacak çünkü ben bunu kullanırken sadece Seviye e, hızlı kasma adına bir XP takviyesi aldım. Yani iki katına çıkartan XP takviyesini aldım. Bir de maç başına galibiyet olanı var. Bir de ikisini birlikte kullandığınız versiyonu var. İkisini birlikte kullandığınız versiyonu yapacak olursanız daha fazla XP kazanıp daha kısa sürede level atlamanız mümkün oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlarım. LoL'de hesap kasmak bildiğiniz gibi emek isteyen bir süreç. E, i̇nternette hesap satışları da oluyor tabii ki ama bunlar bildiğiniz gibi yasal değil. Bankeme riskiniz var e, çünkü bunlar normal yollarla kısılmış hesaplar değil. Bot sayesinde kasılmış hesaplar. Bu yüzden aldığınız takdirde işte 20 lira, 25 lira, 30 lira gibi rakamlara bir hesap aldığınız takdirde bu hesabın ban riski taşıyacağını asla ama asla unutmayın. Dediğim gibi profile bakıldığında, geçmiş maçlarına bakıldığında botla bir oyun görüldüğünde ve bu analizi yapıldığında çok rahat bir şekilde bir oyuncu sizi chattingden yani hile kullanımından banladığında ban yeme risk, e, reportladığında ban yeme riskiniz oluyor. Bunu hatırlatmış olayım. Hani ufak bir hatırlatma sizlere faydalı olacaktır. O yüzden eğer kendi emeğinize kasacak olursanız ben de sizlere kendi emeğinizi nasıl hızlı bir şekilde level atlarsınız. Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar ne yaparsanız yapın 30 level olabilmeniz için 7 gününüzü harcamanız gerekiyor. 7 günden daha kısa bir süre zarfında 30 level olabilirsiniz tabii ki ama bilgisayarın başına kalkmamanız gerekiyor. Ben size sağlıklı yollarla nasıl 7 gün içerisinde 30 level olabileceğinizden bahsediyor olacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, oyuna ilk başladığınızda bildiğiniz gibi size belli başlı şampiyonları veriyor zaten oyun. Bir de haftalık ücretsiz şampiyon rotasyonu var. Yani bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Ben bir haftalık süreç içerisinde herhangi bir şekilde kazandığım ee, şampiyonların hiçbirini kullanmadım. Hepsini mavi öze dönüştürdüm ve totalde gördüğünüz gibi 57K'lık bir mavi özüm birikti. Yani sizler bu bir haftalık süreçte 30 level'e kasarken gelen ödüllerle birlikte 57K'lık bir mavi öze ulaşabiliyorsunuz. Öte yandan kazandığım ve açmadığım kostümler de bunlar. Hani hesapta herhangi bir kostümde açılmış durumda değil. Gelen 10 tane ihtişamlı özü de ben mavi öze dönüştürdüm. Çünkü ben ihtişamlı özel kostüm falan açmak istemiyorum ama siz kostüm açacaksanız kostüm açabilirsiniz. Buradan da bana 1500 kadar bir mavi öz geldiğinde sizlere söyleyeyim. Şimdi dostlar öncelikle eğer hızlı bir şekilde kasmak istiyorsanız sadece 8 lira karşılığında bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Twitch'e giriyorsunuz. Bir Twitch hesabı üyeliği açıyorsunuz. Açtıktan sonra Twitch hesabınızı Riot hesabınıza bağlıyorsunuz ki Buraya kadar yine bir ücret yok ve Twitch hesabınızı Riot hesabınıza bağlamanızda da herhangi bir sıkıntı yok Bir güvenlik endişesi çekmeyin Yaptıktan sonra Herhangi sevdiğiniz bir kanala Veya Bir sevdiğiniz kanal olması da olabilir Twitch'e yeni başlamış da olabilirsiniz Twitch'i ilk defa duymuş da olabilirsiniz Oraya girdikten sonra Herhangi birisine Prime ile üye olup Prime üyeliği avantajlarından faydalanabiliyorsunuz Prime üyeliği avantajını kullandığınızda Prime siz herhangi birisine Prime'a abone olmasanız da veriyor bu arada. Sadece Prime üyeliği başlatmanız yeterli. İlk ayınız ücretsiz, sonraki aylarda 8 lira karşılığında isterseniz sonraki aylara da ihtiyacınız yok. Bir aylık bile yapmanız yeterli. Yani ilk ayınız ücretsiz olacak şekilde bir ödül kazanıyorsunuz. Sizin kazandığınız ödül içerisinde şunlar varınıyor. Bir kere kafadan size 10 tane şampiyon veriyor. 10 şampiyonunuz cepte. Yani her 10 şampiyon demek, her ay 10 şampiyon demek sizin hızlı bir şekilde şampiyon açığınızı kapatmanız demek. Veya hesabınızdaki mavi öz sayınızı arttırmanız demek. Ki ben öyle yaptım. Kazandığım şampiyonları mavi öze dönüştürdüm. Öte yandan daha önemlisi şu. Size 30 günlük XP takviyesi veriyor arkadaşlar. Bakın 8 lira karşında 30 günlük XP takviyesi kazanıyorsunuz. Ki sunucu fark etmez. Ben bunu gördüğünüz gibi bir EOS sunucusunda yapıyorum. TR hesabımla üye olup EOS sunucusunda kullanıyorum. Öte yandan bu da yetmezmiş gibi bize kostüm kristali de veriyor. Kostüm kristallerinden de faydalanabiliyorsunuz. Ücretsiz bir kostüm verdiği için. Ve bizim için daha da bir önemli olan şey bize 650 RP'ye veriyor arkadaşlar. Bu 650 RP'yi ben başlangıç paketi satın aldım. Başlangıç paketi tam 650 RP'ydi. 650 RP'lik başlangıç paketini almamla birlikte elime 5 şampiyon bir adet kostüm, bir adet de totem vermiş oldu. Yani dediğim gibi sizler de Twitch Prime'dan faydalanıp 30 günlük XP takviyenizi 8 lira karşılığında alabilirsiniz. Normal şartlarda siz gidip bir XP takviyesi almaya kalktığınızda, bu arada nasıl aldığınızı da göstereyim. Mağazaya gidiyorsunuz. Burada aksesuarlar kısmına geliyorsunuz. Bu kısma geldikten sonra burada boost var. E, Türkçesine yükseltmedir veya geliştirmedir. E, Türkçe e, şeyini sizler görürsünüz. Gördüğünüz bakın. Bir günlük XP takviyesi 290 RP. 30 günlük XP takviyesi 3490 RP. Yani bir Türkiye şartlarında RP fiyatları da bu kadar uçmuşken biz 30 günlük XP takviyesini 8 lira karşılığında alamıyorsunuz. Ki benim söylediğim usulde 8 lira karşılığında hem XP takviyenizi alıyorsunuz 30 günlük hem kostüm kazanıyorsunuz hem şampiyon kazanıyorsunuz hem sihirdar ifadesi kazanıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu sayede arkadaşlar 8 lira karşılığında 30 gün boyunca rahat rahat seviyenizi kasabilmeniz mümkün. Ki ben dediğim gibi sadece bunu yaparak 5 günde mi 6 günde mi ne hesabımı rahat bir şekilde 30 level'a çıkartmış oldum. Öte yandan kazandığımız 650 RP ile birlikte ne yapıyoruz? Kazandığımız 650 RP ile birlikte arkadaşlar burada 5 win'lik XP takviyesi var. Yani XP takviyeleri iki çeşit daha ayrılıyor. Biri sizin günlük olarak XP takviyeniz. Bu günlük olarak XP takviyesi şu işe yarar. Siz maçı kazanırsınız. Maçlar size 200 ila 300 arasında XP verir arkadaşlar. Günlük XP takviyesini aldığınızda kazandığınız XP'yi 2'ye çarpar. Yani atıyorum 300 XP kazandıysanız günlük XP takviyeniz de varsa 600 XP kazanmış olursunuz. Fakat... Win başına XP takviyeniz varsa bu size arkadaşlar Maçınız uzun da sürse, maçınız kısa da sürse, başı, maçınız 7 dakikada da bitmiş olsa size 210 XP verir sadece. Yani bunların arasındaki farkı anlayın diye söylüyorum. Win başına XP takviyesinde burada 670'liği almak isteriz tabii ki ama 650 RP kazandığımız için 20 RP'lik bir açığımız oluyor. Bu yüzden burada 670 RP'lik paketi Kullanamıyoruz. O yüzden burada 5 binliği almanız bile sizin için kafi olacaktır. Biraz sonra söylediğim taktikte 5 binliğinde işe yaradığını anlayacaksınız zaten. Bu tabi para yatıranlar için, bir de para yatırmayan versiyonu var e, İkinci kısımda da ondan bahsederim. Yani videonun devamında da ondan bahsederim. E, bunları da part-part ayırmış olurum ki hem para yatırmadan nasıl kasabilirsiniz hem de para yatırarak nasıl kazanabilirsiniz Bunu öğrenmiş olursunuz. Öncelikle şunu da söyleyerek devam edeyim. E, oyun sizlere arkadaşlar 8 levele kadar jün vermiyor. Jün vermediği için sizler de tahrip jünle sahip olamadığınız için kule yıkımı konusunda zayıf kalıyorsunuz. Fakat şöyle bir e, açığımız var. Oyuna başladığınızda arkadaşlar Darius karakterini açarsanız size bir bölümde hediye olarak Darius veriyor oyun. Darius karakterini açacak olursanız Darius'la oyuna girdiğinizde otomatik olarak size tahrip ürünü veriyor. Tahrip ürünü ile birlikte kuleleri açmanız mümkün. Zaten maçlarınız çok rahat bir şekilde siz botlara karşı girseniz de çok rahat bir şekilde 8 dakikanın üzerinde sürüyor. Yani en kısa bitirebileceğiniz süre zarfı 11 dakika arkadaşlar. 11 dakikadan daha kısa bir sürede oyunu bitirebilmeniz mümkün değil. 11 dakikalık bir sürede 1 saat boyunca siz rahat bir şekilde 4 ya da 5 tane oyun atabiliyorsunuz. Bu 4-5 oyun demek sizin maç başına level atlamanız demek. Hele ki elinizin altında dediğim gibi bu XP takviyesi varsa ve 10 levele kadar botlarla oynamanız karşında sizin kazanacağınız XP maksimum oluyor. Yani maksimum XP'yi 10 levele kadar botlara karşı kazanabiliyorsunuz. Fakat 11 level olduktan sonra 10 leveli geçtikten sonra otomatik olarak sizin kazanacağınız XP %90'a düşüyor. Yani normalde %100 verimliyken %90 XP'ye düşmüş oluyorsunuz. Bu da botlara karşı verimsiz olmanıza neden oluyor. Bu saatten sonra Sirdar Vadisi'ne geçmenizi öneriyorum. Bakın arama değil Sirdar Vadisi'ne niye diyecek olursanız benim bu 5 günlük süre zarfındaki deneyimimden bahsedecek olursam benim bir Sirdar Vadisi oyunum ortalama olarak 22-23 dakikada bitmiş. Bir arama oyununa girdiğinizde oyunun ortalama uzunluğu 16-17 dakika. Yani sizin burada kazanacağınız 5-6 dakika kazanacağınız XP'den çok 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 daha farklı rakamlara ulaşmanıza neden oluyor. O yüzden aram yerine bence Sirdar Vadisi oynamanız ve maçın uzaması Bakın, kısalması değil, maçın uzaması sizin daha fazla XP kazanmanıza neden oluyor ve uzun süreli maçlardan daha fazla XP kazanıp daha hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Benim totalde arkadaşlar kaç maç attığımı da göstereyim sizlere ki daha rahat bir şekilde e, anlamış olun diye söylüyorum. Statlardan görüyorduk yanlış hatırlamıyım. Bakın totalde 64 oyunla biz 30 level olmuşuz. Yani 64 oyun gerçekten çok kısa. Çok rahat bir şekilde 64 oyun tamamlayabilirsiniz. Tabi burayı Sirdar Vadisi için gösteriyor. Ben bir yaklaşık 20 oyun kadar da aramda atmışımdır. Totalde 80 oyunda ben rahat bir şekilde gördüğünüz gibi 30 öyle ulaşmışım demek oluyor. Bu sadece 30 günlük XP takviyesiyle. Bakın e, galibiyet başına XP takviyesini dahil etmeden. Eğer galibiyet başına XP takviyenizde varsa. Şu demek oluyor. Biz maç başına 200 ile 300 arası bir XP kazanıyoruz. Varsayalım. 200 XP kazandık. Üzerine 2 e, katına çıkarttık XP'mizi. 400 XP kazanmış olduk bir maçta. Bir de XP takvimimiz varsa bin başına. Oradan da bir 210 XP kadar geliyor. Et 600 XP. Yani çok rahat bir şekilde bir maçtan 600 XP kazanabiliyorsunuz. Ki maçın uzun sürdüğü versiyonlarda 300 XP kazandığınız, üzerine 2 katına çıktı 600 XP bir de burada galibiyet başına XP'niz varsa 800 XP maç başına galibiyette kazanabiliyorsunuz. Yani 800 XP demek çok ciddi bir rakam demek. Bu size arkadaşlar 1.5 level atlatacaktır. Bakın 1 level değil 1.5 level 5 level'e kadar 1.5 level atlayarak kasmış oluyorsunuz. Ki XP takviyeniz yoksa bile size oyun maç başına zaten ee, direkt direkt 1 e, level atlatıyor. Hani siz 5 levele kadar her maçınızda 1 level atlayabiliyorsunuz. Fakat 5 levelden sonra işler değişmeye başlıyor. 5 levelden sonra 2 maçta 1 level atlıyorsunuz. 10 levele ulaştıktan sonra 3 maçta bir atlamaya başlıyorsunuz ve 15 level bandını at, açtıktan sonra arkadaşlar sizin 4 e, levelde bir artık e, level atlamanız başlıyor. 20 level olduktan sonra ise her 5 ve 6 oyundan sonra level atlıyorsunuz ve bu 5 6 oyunun win olması gerekiyor. Hani win olması gerekiyor ki siz win başına daha fazla XP kazandığınız için daha hızlı bir şekilde level atlayın. Eğer 30 dakika süren bir oyun lose ise arkadaşlar 167 XP kazanıyorsunuz. Yani arada bir 40 XP fark ediyor. Bu da hemen hemen sizin her 4 oyunda bir zarara girmeniz anlamına geliyor. 4 veya 5 oyunda bir zarara girmeniz anlamına geliyor. O yüzden maçların win olması sizler için çok çok önemli olacaktır. Öte yandan arkadaşlar 15 level olduktan sonra oyun size günün ilk galibiyeti ödülünü vermeye başlıyor. Günün ilk galibiyeti sizlere totalde 400xp verir. Ve bu sizin oyununuza bonus olarak eklenir. Yani siz bunu iki katına çıkartamıyorsunuz haberiniz olsun. Maçı kazandınız. Bir de ikiye katlama avantajınız var. 600xp yaptınız. 600xp'nin üzerine 400xp kazandınız. 1000xp bandına çıkıyorsunuz. Ve eğer o maç wins arkadaşlar otomatik olarak bir de 210 XP oradan kazanıyorsunuz. Yani 1200 XP kazanmış oluyorsunuz. Sizin 1 ile 10 level arasında e, hani 9'dan 10 level'a geçeceğiniz XP 800 XP bandı falan. Yani çok rahat bir şekilde orada levelinizi atlıyorsunuz. Bir de yarım levelde kazanmış oluyorsunuz günlük galibiyetiyle birlikte. Bu sayede 7 gün içerisinde çok rahat bir şekilde level atlamanız mümkün. Hatta şunu söyleyeyim. Birinci gün çok rahat bir şekilde hesabınız 10 level yapabiliyorsunuz. E, sadece sadece e, ee, XP takviyeniz açıkken bakın ee, win başına XP takviyesi açıkkenden bahsetmiyorum. Bu sayede çok rahat dediğim gibi birinci gün 10 level yapabilirsiniz. 8 levelde ürünlerinizi açabilirsiniz. Tahrip etkinleştirildikten sonra 10 levelinizle birlikte zaten düşük seviyede oyuncularla karşılaşacağınız için tahribinizden faydalanıp hızlı hızlı kuleleri açıp oyunu bitirmeniz mümkün olabiliyor. Çok rahat bir şekilde maçlarınızı taşıyabiliyorsunuz. 20 levelden sonra birazcık daha zorlanmaya başlarsanız level attığımız bir tık daha zorlaşır ama dediğim gibi yine başarması imkansız değil. Çok rahat bir şekilde bunu kısa bir sürede tamamlayabiliyorsunuz. Keza ben e, Hadi 7 gün diyelim 7 günlük bir süre zarfında bunu başarabildiysem e, siz maç başına galibiyet takviyesini de ekleyip çok rahat bir şekilde bunu 5 güne kadar hatta daha da kısasına düşürebilirsiniz. Tabi bu sizin e, ne kadar maç attığınıza bağlı ama şunu da söyleyecek olursam günlük ortalama 4 saat ayırarak oyuna Çok rahat bir şekilde 5 gün içerisinde 30 level yapabiliyorsunuz size sağlığınızı Ama siz burada süreyi ne kadar uzatırsanız veya ne kadar kısaltırsanız e, Level kasmanız 30 levele ulaşma sürecinizde o kadar değişkenlik gösterecektir dediğim gibi bu Para yatıran arkadaşlar için Şimdi Para yatırmayan gruptaysanız ne yapmanız gerekiyor ondan bahsedeyim Birincisi 8 lira 8 lira ayırmadık Eks bir takviyemiz yok. Oyun arkadaşlar 3 level olduktan sonra bize bir ödül verir. Biz o ödülü aldık. Hani bizim e, şu an ekranımızda gözükmeyecektir o. E, siz arkadaşlar dediğim gibi her gün oynayarak oyundan farklı ödüller kazanıyorsunuz. Keza zaten e, bu ödüllerin ve görevlerin arasında XP verenleri de var. Yani siz aslında bir yandan bunları yaparken. Yani benim söylediğim usulle levelinizi kasarken, bir yandan görevlerden de faydalanıyorsunuz. Görevlerde sizlere 800, 600, 500, 400 gibi Gerçekten çok yüksek mevlamlar da XP veriyor. Yani günün ilk galibiyeti olmadan da bu ödülleri alabildiğiniz için yine seri bir şekilde level atlamanız mümkün oluyor. Ki ben tekrar söylüyorum görevleri dahil etmedim. Yani görevleri dahil ederek çok çok daha hızlı bir şekilde level atlamanız mümkün. Mutlaka oyunun sizlere vermiş olduğu görevleri yerine getirin. Bakın ben bütün görevleri yerine getirdim. Öte yandan burada yine işte MSI ödülleri var şu an. MSI görevleri var. MSI görevlerinden de token kazanabiliyorsunuz. Her 50 tokende bir Tokenlerin şöyle bir avantajı oluyor. Onu da es geçmeyeyim. Bakın şu an burada mesela 40 token var. 50 token'da arkadaşlar şampiyon parçacığı var. Bunu açtığınızda içinden minimum 3150 mavi öz değerinde bir şampiyon atıyor. Bu sayede hızlı hızlı yine şampiyon eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Ya da ayrıştırıp mavi öz kazanabilirsiniz. Ben genelde yeni açtığım hesaplarımda buna dikkat ederim. Benim için şampiyon önceliklidir Video çekeceğim için ne kadar fazla şampiyon o kadar fazla rahat içerik üretmeme sebep olur, hesap değiştirmeme sebep olur. O yüzden buna öncelik veririm. Sizler de yine kazandığınız ödüllerle, görevlerle birlikte bunları açabilirsiniz. Bu da aklınızda bir tüy olarak bulunsun. Hani bunu da es geçmeyeyim söylemiş olayım. Dediğim gibi oyun size iki farklı görev veriyor. Bir oyunun kendi asıl görevleri, bir de 7 günlük görevleri var arkadaşlar. Bu 7 günlük görevler sizlere her gün başına, ki bunlar 20 saatte bir yenileniyor, her gün başına farklı ödüller veriyor. Üçüncü güne ulaştığınızda, üçüncü gün oyunu atmanızla birlikte size 3 günlük XP takviyesi veriyor oyun. Zaten siz bu 3 günlük süre zarfında hesabınızı çok rahat bir şekilde görevlerle 15 levele çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani günlük sadece 4 saat ayırarak ve para vermeden dediğim gibi. 15 levele ulaştıktan sonra ve 3. güne ulaştığınızda size vereceği 3 günlük xp takviyesi maç başına 2 katı xp kazanıyorsunuz. Ve yine aslında hemen hemen 6 veya 7 günlük bir süre zarfında arkadaşlar hesabınızı 30 derece çıkartabiliyorsunuz. Fakat burada size düşen görev artıyor. Sizin bu 3 günlük xp takviyesi varken daha fazla oynatmanız gerekiyor. Yani diğer oyuncu sizden 3 gün daha önce başladığı için sizin yaptığınız şey aslında 3 gün daha öncesinden daha hızlı bir şekilde tamamlamış oluyor. Ve XP avantajı onun eline geçmiş oluyor. O yüzden dediğim gibi para yatırarak kasmak her türlü avantaj fakat para yatırmadan kasacaksanız hesabınızı buna dikkat ederek kasmanız sizin daha fazla avantajınıza gelecektir. Bunu söyleyebilirim size. ama bu 3 günlük XP takviyesinden de faydalanmayı unutmayın. Tabii ki biz bu oyunu eğlenmek için oynuyoruz. Eğlenmek için oynarken de kendimizi oyuna boğmamamız lazım. Ee, o yüzden ayıracağınız zamana dikkat edin. Oyundan sıkılmayın. Yani 30 liraya ulaşırsanız bu sefer oyundan sıkılırsınız. Bir anlamı kalmaz. 30 liraya ulaşmamızdaki amaç dereceli maçların açılması. Ne kadar hızlı 30 liraya ulaşırsak o kadar fazla dereceli maç atarız. Ki dediğim gibi ben burada bu 8 lirayı yatırmamın karşılığında 57K'lık bir mavi öze ulaşmış oldum. Yani sizler bunu yatırmadığınız takdirde hem e, günün e, maç başında galibiyetini alamıyorsunuz. Ee, hem dediğim gibi 30 günlük XP takviyesinden faydalanamıyorsunuz hem de o paketin yani Prime'ın vermiş olduğu ödüllerin içerisindeki yer alan şampiyonlardan, mavi özden vesaire faydalanamamış oluyorsunuz. Bu yüzden sizin kazacağınız e, mavi öz miktarı 45k 46K veya 47K civarlarında olacaktır. Hani maksimumdan bahsetmem gerekirse. Arada bir 10K'lık mavi öz fark ediyor. Bunları da sizlere hatırlatmak isterim dostlarım. Biraz uzun bir video oldu ama bu kadar detaylıca bahseden kimse yoktu. Ne kadar XP gerektirdiğinden, ne kadar sürede kasabileceğinizden. işte herkesin dediği şey şu. İşte arkadaşlar 3 günde kasarsınız. 3 günde kasmak diye bir şey yok. Ben <laughs> bunu bütün yollarıyla denedim. Emin olabilirsiniz bu videoyu çekene kadar. O yüzden zaten bu video normal şartlara göre daha geç geldi. bütün yolları deneme rağmen 3 günde bir hesabı 30 defa yapmayı başaramadım. Yani bu bilgiyi veren yalan söylüyordur. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, minimum bunu 5 günde başarabiliyorsunuz. E, ee, kalan şeylerde sizin ne kadar oyunu attığınıza, oyun atabileceğinize bağlı olacak şekilde değişiyor. Onu sizlere söylemek isterim. Yani 7-24 bu oyunu oynayacaksanız tabii ki 3 gün içerisinde katabilmeniz mümkün. Saydığım bütün paketleri alırsınız. işte maç başına galibiyeti 50'likten alırsınız. Paranız vardır. 50'liği alırsınız. Üzerine 30 günlük XP takviyesini değil 7 günlük XP takviyesini alırsınız ki zaten Twitch Prime'dan gelen de faydalanıyorsunuz hiç onu da almanıza gerek yok. Ee, şampiyonlar da cabası olur. Rahat bir şekilde seviyenizi de kasarsınız. Çok kısa bir sürede 30 devrede ulaşabilirsiniz ama ben o kadar basitinden sizlere bahsetmek istemedim. Dediğim gibi herkesin ulaşabileceği bir şekilde olandan bahsettim. Ki 8 lira kimsenin de canını yakmaz diye düşünüyorum. Herkesin ayırabileceği bir rakamdır diye düşünüyorum. Ee, bakın burada da gösteriyor hatta Prime Gaming 650 RP e, 1350 RP'lik kostüm ve dahası diye. Yani bundan da faydalanmanız sizlerin daha hızlı 30 liraya ulaşmasını sağlar. Tabii günümüzde dediğim gibi insanlar çok fazla bundan faydalanmıyor. Bunun yerine gidip e, hesap satın almak daha kolaylarına geliyor. Belki bugüne kadar ban yememişsinizdir. Ama bu yarın öbür gün ban yemeyeceğiniz anlamına gelmez. E, bu yüzden e, birçok kişinin hesabının banlandığını da gördüm. Banlanmayan insanlar da gördüm. Ama dediğim gibi e, legal değil. O yüzden sıkıntı yaşamamak adına ben size legal usullerle nasıl hızlıca 30 level'a de kasılabilirsiniz. Hatta hızlıca demem de aslında burada yanlış ama nasıl rahatça 30 level'a de kasabilirsiniz bundan bahsetmek istedim. Umarım faydası dokunmuştur. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Soru işaretleriniz olursa anlamadığınız yer olursa mutlaka yorum olarak sorun ki ben orada daha rahat bir şekilde sizlere açıklayayım. Dediğim gibi videoda süreyi kısabilmek adına elimden geldiğince hızlı konuştum ve anlaşılmayan noktalar olmuştur mutlaka. Bunları da yanıtlamak, sizlere cevap vermek, kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmak İsterim dostlarım bilginiz olsun. Umuyorum video işinize yaramıştır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.